Gel buraya. Gel. Git.
İmdat! İmdat! Ya niye? Niye biz bu duruma düştük ya? Of. Bir şeyler yapmalıyım. Ya neredeler? Ya Erdem, Mina, Ebrar nerede ya? Of. Of of. Çocuklar nerede? Neredesiniz? Neredeyim ben? Bunlar. Bunlar bant. Oh. Neredesiniz? Ne? Neredeyim ben? Neredeyim ben?
Artık bu çocukları pazarlamanın vakti geldi. Onları buradan götürüp satacağım.
Olamaz. Kardeşlerim. Mina. Ebrar. <laughs> Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Aa! Sonunda.
Sen, sen, sen nasıl kayboldun?
Ben... Siz o sesi duyduğunuzda ben çoktan gitmiştim. Buraya gelmiştim. Sizden birkaç saat önce ben buradaydım. Sonra ben bayıltıldığımı, bayıltıldığımı anladım ve odadan anahtarı buldum. Sonra çıktım ve mutfaktan bir tane tava alıp adamı bayılttım. Ama şimdi ne olacak bilmiyorum.
Ne yaptın? Bayılttın mı?
Evet, adam şu an baygın ve orada.
<laughs>
Ya bizim başımız hiç beladan kurtulmayacak mı ya?
Ya bir dakika, üçümüz varsak Erdem nerede?
Çocuklar sakin olun. Bir yolunu bulup buradan çıkmalıyız artık.
Öyle diyorsun ama planlarımız hep suya düşüyor Mert.
Hadi. Hadi.
Hani sen adamı bayıltmıştın? Bakma, bakma, bakma.
Hadi.
Nerede o adam ya?
Aa!